Bu çalışmada da e, yine diğerlerinden farklı bir görüntü izlemeyeceksiniz. Bu kısa e, reel video olarak adlandırdığımız videolardan, daha önce yayınladıklarımdan farklı bir görüntüyle karşılaşmayacaksınız. Tabii bu e, görüntüler böyle aralıklı olarak ortaya çıkıyormuş gibi gözükebilir. Aslında öyle değil. Ben e, şu anda e, zaten emniyete yeterince video gönderdim. E, CİMER'e gönderdim. Cimet, CİMER'in e, aracılığıyla emniyete gitti. E, tabii oradan çok bir beklenti içinde değilim ama oradan gelen sonucu bekliyorum e, şeklinde bir ifadeyi diğer videolarda da kullanmıştım. Yani oradan gelecek sonuca göre sonraki yapacağım videolara şekillendireceğim. E, oradaki ifadeleri şekillendireceğim yani. E, burada da şimdi e, yine e, iş güzergahında ilerlerken e, yine e, bundan önceki izleyeceğiniz real videolarla benzer bir görüntüyle karşılaşacaksınız. E, şu anda Üsküdar tarafındayım. Zaten e, görürsünüz yani gelişleri görüyorsunuz şuradan, yani bunu çok uzatmak istemiyorum, bu videoyu üç dakikaya sığdırmaya çalışıyorum ama şuradan gelişten, şu şahsın gelişinden bile anlarsınız. Yani şöyle bir size bir doğru yönelirler, bir devinim içinde eller kollar açılır, böyle bir el bu şu şeklini alır vesaire. Şimdi ilerleyişten görürsünüz zaten. Bakın şimdi şuraya geldiğimde mesela biraz daha geri gideyim. Bak çıkıyor, böyle bir abanıyor falan. Yani vücut zaten bu tarafa doğru olduğunu görürsünüz. Kendilerini böyle bir veriyorlar bu tarafa. Bak geliyor. Direkt zaten sizinle ilgilidirler. Çıkar çıkmaz. Her neyse. Kol zaten her zamanki pozisyonunda. Ki anlatmaya çalıştığım şey bu değil. Ee, bunları diğer videolarımda daha çok irdeleyebilirsiniz. Bu e, sübyancı zümresinin nasıl davrandığını, nasıl karşınıza çıktığını her daim. Ve lakin şimdi göreceğiniz olay şu aslında benim anlatmaya çalıştığım. Ben bu videoyu yap yapma hususunda kararsızım dediğim gibi. Çok uğraşmak istemiyorum bunlarla ama bunlar da bu insanların işi bu. Onu anlıyorum yani. Bakın şurada bekliyorlar. Tamam, şimdi ben şurada bir yol yok normalde. Şu köşede bekliyorlar. Benim gelmemle birlikte yola atılıyor. Yola atıldığında şöyle bir şu kolu öne atma, önünüze direkt sizinle ilgilidirler. Direkt bana bakıyor yani zaten gelirken bak görüyorsun. Şurada sırıtıyor. Şuralarda sırıtıyorlar falan böyle. Tuhaf tuhaf hareketler yapıyorlar size doğru. Geliş şu şekilde yani sizler önünüze doğru çıkmaya çalışırlar böyle. Hızlı bir şekilde geriye alıp tek bir seferde izleteceğim. Görüyor musunuz? Elleri önde, sürekli önünüzde. Hala yürüyor yani benim geçtiğimi göre göre. Bir yürüme çabasındalar. Bak.